Diye adlandırılan sektör içerisinde bir mevsim var. Bu genel manada hemen hemen bu aylara denk gelmektedir. Bal sağımından sonra kovanların bakımı, tabi bilenler konuya veya ticari olarak uğraşanlar bu bakımı çok çok iyi biliyorlar. Biz de bu konuya elimizden geldiğince değinmek istedik. Bal sağımı bittikten sonra kovan bakımı nasıl olmalıdır? Küflenmiş, yıpranmış kovanlarımızı tekrar kullanmamak üzere, bakın küflenmiş ve yıpranmış kovanlarımızı tekrar kullanmamak üzere arılığımızdan uzak bir yerde imha etmemiz gerekiyor. Bakteri oluşumunu kesinlikle önüne geçmemiz gerekiyor. Arıların ilaçlaması, yani kış hazırlığı, kendilerine yiyecek kadar bal, orada şerbet ya da özel takviyeler değil. Arıların kendilerine yetecek şekilde balı bırakarak kış hazırlığını yapmamız gerekiyor ki arılarımız ilkbahara çok rahatlıkla çıkabilsin. İçeride kraliçe arı, ana arı yine yumurta atıp doğal yaşam döngüsünde hareket etmeye özen gösterebilsin. Bu bilgileri verdikten sonra da karakovan arıcılığı yapan dostlarımız, karakovanın içerisinden alınan kasnaklar, bal sezonunda alınan kasnaklar hacim genişliğine sebep olduğu için biz bunu nasıl daraltacağız? Elimizdeki mevcut materyallerle, yani gazete kesinlikle kullanmıyoruz dolgu malzemesi olarak, çünkü mürekkep olduğu gibi mum içerisine alabiliyor kokusu. Bunu basitçe böyle anlatmak istiyorum, affınıza sığınarak. Dolgu malzemesi olarak temiz bezler kullanmak zorundayız ya da kovanımızı bir küçük kovanla değiştirmek mecburiyetindeyiz. Unutmayalım ki bal sağımı yapıldıktan sonra arılarımızın ilaçlaması yapılmak zorundadır. Hastalık mücadelesini yapmak zorundayız. Bölge seçimini yapmak zorundayız. Ve kış şartlarını hazırlamak mecburiyetindeyiz. Biz evimizde sıcak yataklarımızda yatarken arılarımız dışarıda, tamam, kendi sağladığımız imkanlarla kovanın içerisinde. Fakat dış etkenler de var. Yurdumuzun çok değişik bölgelerinde yaban hayvanlarının saldırılarına uğrayan kovanlarımız var. Bunlar için de mümkünse etrafa çit yapmak zorundayız. Kış bakımı esnasında kovanlarımızı yine yerden 35 santim yukarıya tutalım. Çünkü arıyı öldüren soğuk değildir. Arıyı öldüren nem ve rutubettir. Bunların ön bilgi olarak ben size vermek istedim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce.
İnşallah bir sonraki sezonumuzda farklı bir arıcılık metodu, Türkiye'de yeni jenerasyon bir arıcılıkla tekrar görüşmek üzere.
Bu ikisini birleştirelim abi biz.
Tamam.
Daha iyi olur.
Tamam.
İkisini birleştirelim.
Farklı daha ne istiyorsun?